Değerli konuklar, Sayın İstanbul Büyükşehir Başkan Vekilimiz Nuri Aslan, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz, Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy İlçe Başkanımız, kıymetli meclis üyelerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kıymetli çalışanları, Bakırköy Belediye'mizin çalışan geniş ailem, kıymetli muhtarlarımız, değerli basın mensupları, bugün Bakırköy'ümüzde her kesimden vatandaşımızın ihtiyacını karşılayacak bir adımı atıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Bakırköy Bölgesel İstihdam Ofisi'ni hizmete açıyoruz. Her gün sahada karşılaştığımız bir gerçek var. İş bulmak, geçim sağlamak, ayakta kalmak artık insanların tek başına taşıyamayacağı kadar ağır bir yük haline geldi. Biz de ilk geldiğimiz günden itibaren bu yükü omuzlarımızda taşıyoruz ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin İstihdam Ofisi ile beraber çalışmalarımıza süratle devam ediyoruz. Gençlerimiz, üniversite mezunlarımız, kadınlar, hatta mesleğinde yıllarını vermiş insanlar bile sistemin dışında kalabiliyor. Mevcut ekonomik koşullar bu yükü her gün daha da ağırlaştırmakta. Bugün TÜİK verilerine baktığımızda genç işsizliği oranı yüzde on beş nokta dört, atıl iş gücü oranı ise yüzde otuz bir. Gençlerin büyük bir kısmı düzenli bir gelire sahip olamamaktan, işsizlikten yakınıyor. Ve bu gençlerin önemli bir kısmı artık ne eğitimde ne de istihdamda yer bulabiliyor. Evde sessiz görünmez bir hayata çekilmiş durumdalar. Bu hem gencecik nesiller için hem onlara emek veren aileleri için de çok acı bir gerçek oluyor. Sayın Meclis Üyemiz Berkay da yanımızda, hoş geldiniz. Şimdi görüyorum. Üstelik maaşlarının yetersizliği nedeniyle hayatlarını idame ettirmekte zorlanan emekli vatandaşlarımız da yaşamlarının bu ileri döneminde yeniden iş arıyorlar. Güvencesiz zorlu koşullarda çalıştıklarını ve iş kazalarına daha da açık duruma geldiklerini görüyoruz, haberlerden takip ediyoruz. Sosyal medyada herhangi bir platformda arama çubuğuna sadece işsizim kelimesini yazıp aratalım. Son bir ayda bile yazılmış mesajların sonuna gelmek imkansız. Başvurdum, dönen olmadı. Mezun oldum, iş yok. Artık ne yapacağımı bilemiyorum.
Bu cümleler istatistik değil, artık Türkiye'nin de gerçeği. İşte biz bu sese kulak veriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Bakırköy Bölgesel İstihdam Ofisi'nde görüşmeler yapılacak, danışmanlık verilecek, meslek eğitimleri düzenlenecek. Kadınlar için özel programlar, gençler için yol gösterici destekler oluşturulacak. Elbette bir de madalyonun diğer yüzü var, işveren tarafı. Aradığı özelliklere sahip çalışan bulmakta zorluk çeken, tek bir pozisyona gelen yüzlerce başvuruyu değerlendirmekte zorlanan işverenlerimiz de var. Şirketini, ekibini büyütmek isteyen ama doğru ekibi kurmakta zorlanan girişimcilerimiz var. Bu istihdam ofisi onlara da hizmet edecek. Bakırköy'ümüzün her anlamda büyümesine katkıda bulunacak. Burada başlatılan merkez, kimsenin hayata yeniden tutunma çabasının cevapsız kalmadığı bir yer olacak. Bizler günü kurtaran değil, hayatı kurtaran çözümler üretmeye kararlıyız. Çünkü işsizliği de, umutsuzluğu da büyüten bu düzeni biz birlikte değiştireceğiz. Dayanışmayla, akılla ve kararlılıkla. Bu merkez Bakırköy'e, İstanbul'a, yarınlarını arayan herkese güç versin diliyorum. Hepinize katılımınızdan ötürü teker teker teşekkür ediyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz değerli misafirlerimiz. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz hız kesmeden, ara vermeden on altı milyon İstanbullu için gece gündüz çalışmaya, projeler üretmeye, temel atmaya ve açılış yapmaya devam ediyor. Durmuyoruz, çok çalışıyoruz. Bu çalışmanın başında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan Beyefendi var. Lütfen alkışlarınızla kendilerini mikrofona davet ediyorum. Sayın Başkanım buyurun.
Sayın İlçe Başkanım, parti meclisimizin kıymetli üyeleri aramızda, e, il başkan yardımcılarım, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, kıymetli basın mensupları, Büyükşehir Belediyesi'nin kıymetli bürokratları, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Bakırköy Bölgesel İstihdam Ofisimizin açılışı için bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hepinize aylardır hukuksuzca Silivri zindanında tutulan Ekrem Başkanımızın selamlarını getirdim.
İstanbul'un çocukları mutlu, gençleri umutlu, haneleri huzurluysa İstanbul mutludur. Mutlu haneler, mutlu şehirler demektir. Biz de İstanbul'u mutlu insanların şehri yapmak için çalışıyoruz. Bunun için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Bunun da en öncelikli adamı, adımı istihdam ve istihdam ofisleri ve istihdam olanaklarını kolaylaştırmak. Ne yazık ki hanelerimiz zorlu ekonomik koşullardan dolayı geçim sıkıntısıyla boğuşuyor. İşsizlik, pahalılık, darboğaz hanelerimizde mutsuzluğa, insanımızda yorgunluğa ve yılgınlığa sebep oluyor. Gençlerimiz iş bulamadıkları için evde oturuyor. Babalar çocukların ihtiyaçlarını karşılamakta, anneler beslenme beslenme hazırlamakta zorlanıyor. Ee, sevgili konuklar, kıymetli yol arkadaşlarım, her sorunun temeli işsizlikten kaynaklanıyor, ekonomiden kaynaklanıyor. Üretimin olmadığı, işsizliğin, yoksulluğun olduğu yerde suç olur, kötü alışkanlıklar oluyor ve kaos olur. İş bulamayan gençlerimiz çetelerin ellerinde yok olur. Devletin en önemli görevi vatandaşımıza destek olmaktır. Biz de beslenme saati, halk süt, anne kart ve sosyal destek programlarımızla halkımızın yanında olmak ve onlara İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tüm imkanlarını seferber etmek için gece gündüz durmadan çalışıyoruz. Ancak asıl amacımız vatandaşlarımızın sosyal yardımlara muhtaç olmadan hayatlarını devam ettirmeleridir. Biz çalışkan bir halkız. Yoktan var etmeyi, üretmeyi, çalışmayı iyi biliriz. Bir insanımızın bile çalışkanlığı ve üretkenliği boşa gitmemeli diye düşünenlerdeniz. Çünkü biz ürettikçe ülkemiz kalkınır. Ülkemiz kalkındıkça hep birlikte güçleniriz. Vatandaşlarımız bu ekonomik koşullarda ayakta kalabilmek, kimseye muhtaç olmadan onurlu bir yaşam sürdürebilmek için çok çabalıyor. Biz de bunu görüyoruz. İstihdam ofislerimiz vatandaşlarımızın insanca bir yaşam kurabilmeleri için büyük fırsatlar yaratıyor. Ekrem Başkanımız göreve geldiği günden beri istihdamı artırmak ve vatandaşımıza destek olmak için çok çalıştı. Hızlıca ilçelerimizde gençlerin, kadınların, engellilerin, kısacası iş arayan herkesin kapısını çalacağı istihdam ofislerimizi kurdu. Bu yıl açtığımız Kasımpaşa, Ataşehir ve bugün hizmete girecek Bakırköy İstihdam Ofisimizle birlikte toplam otuz iki adet istihdam ofisimizi e, vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş bulunmaktayız ve çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca iki mobil istihdam İstihdam aracımız da her hafta farklı bir ilçede bir hafta süreyle vatandaşlarımızın hizmetinde bulunuyor. Onlara destek oluyor, hizmet veriyor. Yani biz sadece ofise gelmesini vatandaşın beklemiyoruz. Vatandaşın ayağına da bu otobüslerimizle, hizmet araçlarımızla gidiyoruz. Ofislerimiz aracılığıyla iş arayan vatandaşlarımız ve işverenleri birbirleriyle buluşturuyoruz. Uzman kariyer danışmanlarımız da iş arayan vatandaşlarımıza danışmanlık hizmeti veriyoruz. Değerli İstanbullular, İ B B bölgesel istihdam ofislerimiz özel sektörde istihdam edilmesine destek verdiğimiz kişi sayısı bugüne kadar iki yüz altmış bine yaklaştı. iki yüz altmış bin kişinin evine ekmek götürmesine destek olmak demek, aileleriyle birlikte neredeyse bir milyon kişinin hayatına dokunmak demektir. Buna vesile olmanın gururu ve mutluluğu bizim için paha biçilmez bir e, değerdir. Bu zor günleri dayanışmamızla, birliğimizle ve beraberliğimizle açmaya, aşmaya devam edeceğiz. İstihdam ofisi açmaya da devam edeceğiz. otuz dokuz ilçemizde kırk istihdam ofisine e, ulaşmaya çalışıyoruz. E, bildiğiniz üzere İstanbul Büyükşehir'in görevi iş bulmak mı, istihdam ofisi açmak mı diye konuşmalar vardı. E, seçim e, sürecinde adayların e, kamuoyuyla paylaştıkları e, seçim bildirgelerinde veya da televizyon programlarında şu söyleniyordu: İstanbul Büyükşehir Belediyesi kendi işine baksın, her işe karışmasın diye. İşte vizyon bu ya, akıl bu ya. İşte Ekrem İmamoğlu da tam kendi işine bakıyor. Ne yapıyor? İstanbul'un vergileriyle toplanan paradan İstanbul'un payına düşen parayı, ekonomiyi İstanbulluların hizmetine aktarıyor. Ne yapıyor? Kreş açıyor. Ne yapıyor? Yurt açıyor. Ne yapıyor? Kent lokantası açıyor. Ne yapıyor? İstihdam ofisi açıyor. İstihdam ofisiyle ne yapıyor? Ailelerin sorunlarını çözüyor. Nasıl? Anne baba çocuğunu okutmuş, büyük fedakarlıklarda bulunmuş, çocuk iş bulamıyor, işverenle buluşamıyor. İşte Ekrem İmamoğlu orada sahaya giriyor. Ee, çalışma arkadaşlarıyla, yol arkadaşlarıyla beraber diyor ki aileye, senin problemin benim problemim. İstanbul'un problemi benim problemim. Eğer senin çocuğun evde işsizse artık o benim problemim. Ve ne yapmış? iki yüz altmış bin kişiye yakın kardeşimizi, arkadaşımızı, yoldaşımızı, İstanbulluyu özel sektördeki e, işverenlerle buluşturmuş ve buradan da yaklaşık bir milyon kişiye Ekonomi sağlayacak bir gelir kaynağı oluşturmak için mücadele etmiş. Bu vesileyle bu işte emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma, genel sekreter yardımcımıza, daire başkanımıza, istihdam ofislerinden sorumlu, bölgesel istihdam ofisinden sorumlu arkadaşlarımıza, insan kaynaklarından sorumlu danışmanımıza, tüm belediye bürokratlarına teşekkür ediyorum. Ekrem Başkanımızın vizyonu aslında istihdam ofisi açmak değil. Ekrem Başkanımızın vizyonu aslında Türkiye'de yaşayan her vatandaşın Avrupa'da yaşayan bir vatandaş gibi işe ihtiyacı olmayan, okulu bitirdiğinde iş bulan, efendime söyleyeyim yurtta kalmak için zorunlu aile ihtiyaçlarını bile karşılayamayan ya da beslenme çantası hazırlamayan bir ülkeyi oluşturmak. Ee, bunun içinde maalesef şu an Silivri'de ama orada da çalışıyor ve gece gündüz mücadele ediyor. Şunu ifade etmek istiyorum. Ee, burada toplandık. Birazdan ofisin içine de gireceğiz. Biz Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşlarıyız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin oluşan kaynaklarını İstanbul'un hizmetine, İstanbul halkının hizmetine sunmaya devam edeceğiz. Buradan Ekrem İmamoğlu Başkanıma da seslenmek istiyorum. Gözün arka, asla arkada kalmasın. Gözün asla arkada kalmasın. Çizdiğin vizyonda, belirlediğin yolda istihdam ofisi açarak, kreşler açarak, yurtlar açarak, yaşam vadileri yaparak, ihtiyaç sahibi ailelere ihtiyaçlarını gidererek, anne çocuk kartla annelerin ücretsiz ulaşımdan yararlanmalarını sağlayarak, süte ulaşamayan çocuklarımıza süt vererek sizin çizdiğiniz yolda bu ülkeye hizmet etmeye devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Yarın sabaha kadar. Yani sen gelene kadar. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Türkiye'de boy kısalması var. Bizim parti meclis üyemizin boyu çok uzun ama işte yeteri beslenme olmayınca çocuklarımızın boyu kısa kalıyor. İşte bunları gören İmamoğlu daha iki bin on dokuzda bunu görüp İstanbul'da tedbir almaya çalışıyor. Ee, dolayısıyla başkanımıza, yol arkadaşlarımıza, yol arkadaşlarına, e, bugün mücadele eden arkadaşlarımızın hepsine minnetlerimi sunuyorum. E, şu an itibariyle Önceden planlandığı için buradayız ve bu ofisi açıyoruz. Birazdan on iki tane şehidimiz var biliyorsunuz. Onun cenaze törenine belediye başkanımız Ayşegül Hanım'la, Bakırköy Belediye Başkanımızla, ilçe başkanımızla ve yol arkadaşlarımızla e, cenaze törenine katılacağız. E, Allah rahmet eylesin diyorum şehidimize. Mekanı cennet olsun. Yine aynı zamanda şu dakikalarda seçilmiş belediye başkanımız, gurur kaynağımız Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız maalesef Çağlayan Adliyesi'nde. Adıyaman'ın kahramanı, depremin büyük mücadele veren adamı e, Abdurrahman Tutdere şu an Çağlayan Adliyesi'nde. E, yol arkadaşımız Ahmet Şahin Bey şu an Çağlayan Adliyesi'nde maalesef hakim karşısına çıkarılıyorlar. Bizim alnımız ak. Tek bir suçumuz var. O suçu işlemeye devam edeceğiz. O suçumuz da şudur. Biz var olduğumuz sürece, nefes aldığımız sürece bu kadim Anadolu topraklarına, bu bayrağa ve okunan ezana hizmet etmeye devam edeceğiz ve bundan bizi kimse alıkoyamayacak. Bakırköy İstihdam Ofisimizin tüm komşularımıza şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Siz mi?
otuz ikinci ofisimizi açıyoruz. Gururla açı.
otuz iki. Evet.
Gururla açıyoruz. İnşallah otuz üç ve otuz dörtte yolda. Ee, ilçe fuarlarımıza zaten tam hızla devam ediyoruz.
Evet, evet.
Ee, katıldığım her fuarda, her yeni bölgesel istihdam ofisinde, e, hem vatandaşların hayır duasını almak, hem firmaların, kurumların ihtiyaçlarının karşılandığı konusundaki memnuniyetlerini duymak çok büyük bir, e, haz ve gurur gerçekten.
Adayımız, e, bu adayımız aynı şekilde sizin dediğiniz gibi hem biz istihdam ettik kendisini hem de firma yetkilisi olarak burada aramızda şu an.
Şu an özel sektör çalışanı.
Evet.
Ya o zaman ben doğru söylüyormuşum.
Doğru söylediniz. Doğru.
Evet, ben doğru söylüyormuşum.
Doğru söylediniz.
Bu arkadaşımız bölgesel istihdam ofisine e, müracaat ediyor ve iş iş ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bir özel sektördeki bir firmaya e, bizim aracılığımızla iletişim kurduruluyor ve bir özel sektördeki bir firmada işe başlıyor. O firmada yetkili oluyor.
Evet.
Geliyor şimdi bölgesel istihdam ofisine yeni adaylarla görüşüp o firmaya kazandırmak için.
Doğru. Doğru başkanım.
Evet, evet, bu çok güzel bir örnek gerçekten. Ben sana tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz destekleriniz için.
Bizi unutmadığınız için. Sen de bizi unutmadın.
Asla. <laughs> Asla unutmayız.
Bu, yani e, hani vardır ya, çıktığın kapıya asla ihanet etme diye.
Evet.
Siz çıktığınız, mezun olduğunuz ya da E, hayat bulduğunuz kapıya e, tekrar gelmeniz güzel bir şey.
Hep destekleyeceğimiz bir proje.
Güzel bir incelik. Çok teşekkür ederim.
Bizim için de gurur verici bir ortam.
Size de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sana hayırlı olsun diyorum. Çok sağ olun. Siz inşallah en kısa sürede hayırlı olsun diyeceğiz. Evet.
Sayın Başkanım, iki kez biz burada istihdam, bölgesel istihdam ofisinin iki kez çalışmasını yaptık.
Teşekkürler. Evet başkanım.
Ve biz burada gördük ki Osmaniye mahallemizde çok ciddi bir katılım sağladık. Bu katılımı da gördükten sonra işverenle iş arayanı bir araya getirmek için bu yaptığımız çalışma gerçekten amacına ulaştı ve yoğun katılım sağlandı. O yüzden de bir diğer istihdam ofisinin de tam da yanımızda Osmaniye mahallemizde kurulması konusunda fikir birliğiyle buna karar verdik. Emeği geçen bütün arkadaşlara da ben de sizin huzurunuzda her birine tek tek teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Bir